Biz Anadolu'yuz. Karanlık ve soğuk dünyanın nurlu ve pak köşesinde biz Anadolu'nun evladıyız. Sarsılmaz bir imanla kılıçları çektiğimiz günün intikamcısı, İslam'ın hizmetkarları, güneşin doğduğu yer, doğuların sırrı. Kutlu sancakların taşıyıcıları, yıldızların rumuzu, ahir zamanın miftahı. Resulullah Aleyhisselam'ın son hizmetkarları, aksakallı dilencileri, misvağının tiryakileri, biz Anadolu'nun evladıyız. Meryem'in son hediyesini, Fatıma'nın muştusunu, Mekke'nin ebabilini, Seyitlerin efendisini bekleyen Anadolu'nun evladıyız. İstanbul'un son fatihi, Ayasofya'nın direği, Kudüs'ün haremi, Endülüs'ün posta güvercini, Medine'nin süvarisi, Roma'nın fetihçisi. Biz Anadolu'nun evladıyız. Tur-u Sina'nın zirvesi, Şira Yıldızı'nın hikmeti, üçlerin, yedilerin, kırkların habercisi, Anadolu'nun son bekçisi. Biz Anadolu'yuz. Mezopotamya'nın kadim güneşi, küffarın üzerindeki ilahi korkusu, Zülfikar'ın amansız kokusu, imanın son kalesi, cesaretlerin sahibi biz Anadolu'yuz. Selçuklu'nun mirası, Osman Gazi'nin rüyası, Abdülhamid Han'ın intikamcısı, biz Anadolu'nun evladıyız. Emin-i sırrı Hak Arif Muhammed söyler unkapanında tokadi. Ahir zamandır, kalmadı gelecek haberin vakti. Son sözü söyleyecek, mührü Süleyman'dır, yaklaştı kutlu saati. Ariflerin satrancı başlıyor şimdi. Hazır olun, bekleyin dendi. En kara yerden doğacaktır İslam'ın güneşi.
الله أكبر. وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا من المسلمين.